Osmanlı'nın son zamanları için kullanılan hasta adam tabirinin hikayesini bu videomuzda sizler için araştırdık. Osmanlı Devleti'nin son yıllarını ifade etmek için kullanılan Avrupa'nın hasta adamı tabirinin ortaya çıkışı ve bir deyim halini alması nasıl gerçekleşmişti? Günümüzde özellikle Avrupa ve Amerika medyasının ekonomisi kötüye giden Avrupa ülkeleri için de sıkça kullandığı Sick Man of Europe, yani Avrupa'nın hasta adamı tabirini tarihte ilk kez kullanan kişi Rus İmparatoru birinci. Nikolay olmuştur. dokuz Ocak bin sekiz yüz elli üç tarihinde yaptığı konuşmada Osmanlı Devleti'ni kastederek kollarımız arasında hasta bir adam var diyen birinci. Nikolay'ın bu sözüne Avrupa'nın ifadesi daha sonra eklenecektir. Bu konuşma aylar sonra patlak verecek Osmanlı-Rus Savaşı öncesinde yapılmıştır. Nikolay, şimdi bu hasta adamı öldürmek ve azabını dindirmek lazım diyerek amacını da belli etmiştir. Bu dönemde Osmanlı Devleti artık bölge siyasetinde söz sahibi olmak bir yana nasıl hayata tutunacağının derdine düşmüş bir haldeydi. Rusya ile yapılan savaşlar sonucunda gerçekleşen ve şartları son derece ağır olan anlaşmalar sebebiyle Osmanlı Devleti Rus tehlikesini en yakından hisseder olmuştu. Bu durumdan Avrupalı devletler de fazlasıyla rahatsızdı. Nitekim her ülke kendi çıkarının peşinde Osmanlı ağabeyliğine soyunmaktaydı. İşte bu sebeple bin sekiz yüz elli üç ve elli altı Kırım Savaşı'nda Birleşik Krallık ve Fransa Osmanlı'nın yanında yer almıştı. Böylece Rusya savaşı kaybetmişti. Osmanlı Devleti'nin ömrünü uzatan da bu olmuştu. Büyük devletlerin birbirlerine bu toprakları yedirmek istememeleriydi sebep. Nikolay'ın kullandığı hasta adam tabirinin Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da yayılması ise New York Times gazetesinin bin sekiz yüz altmış tarihinde yaptığı bir haberde Osmanlı'dan Avrupa'nın hasta adamı diye bahsetmesi sonucu gerçekleşmiştir. Bu tarihten sonra Avrupalı politikacılar ve komutanlar Osmanlı ile alay edebilmek için hasta adam tabirini her fırsatta kullanmışlardır. bin sekiz yüz doksan altı yılında Punch dergisinin yayımladığı bu karikatürde ise Sultan ikinci. Abdülhamit, dünyanın büyük güçleri olan Rusya, Fransa ve İngiltere'nin Osmanlı'yı bir şirkete dönüştürmeye karar vermelerine dair bir broşüre bakıyor. Karikatür, Osmanlı'nın Avrupalı güçlerin oyuncağı haline geldiğini anlatmaktadır. Osmanlı'ya bir zamanlar layık görülen bu deyim, günümüz Avrupa'sında İngiltere ve İtalya için de farklı dönemlerde kullanılmaya başlanmıştır. Günümüzde de ekonomi dergilerinde ve gazetelerde zaman zaman rastladığımız bu deyim ne tuhaftır ki bin dokuz yüz seksenli yıllarda İngiltere için söylenmiştir. Avrupa'nın bir deyimi haline alan hasta adam tabiri, Rothschild ailesinin sahibi olduğu The Economist dergisi tarafından iki bin beş yılında ise bu kez İtalya için kullanılmıştır.
The Economist, Avrupa'nın gerçek hasta adamı İtalya diye bir yazı kaleme almıştır. Son örnekse şu anda da dünyaca mücadele ettiğimiz pandemi olan koronavirüs salgınına karşı başarısız oldukları gerekçesiyle kendi medyası tarafından yerden yere vurulan İngiliz hükümetine nasip olmuştur. on yedi Nisan iki bin yirmide Daily Mail gazetesi İngiltere için Avrupa'nın hasta adamı manşetini atmıştır.